Evet, ikinci hafta maçlarında yanımızda Altın Çocukların lideri Ali Emir Yıldız var. Bu haftaki maçlar hakkında neler düşünüyorsun?
Gerçekten ilk, ilk maça süper bomba gibi başladık. 4-1'lik bir skorla ikincilikteyiz şu anda. Bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah bu maçı da kazanıp liderliğe yükselmek hedefimiz. Bütün takımlara tekrardan başarılar dileyip teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar.
Teşekkürler.
Gel. Evet. İkinci hafta maçlarında Altın Çocukların lideri Bülent'le birlikteyiz. Bu hafta hakkında neler düşünüyorsun Bülent?
Önceki hafta yendik hocam. Rakibimiz çok güçlüydü. Bu hafta da rakibimiz çok güçlü. Bunu da yenmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki maçları da yeneceğiz ve şampiyon olacağız hocam.
Hayırlısı.
Rakiplerime de başarılar diliyorum.
Hayırlısı inşallah. Başarılar. Evet Altın Çocukların bu haftaki kaptanı Arda'yla baş başayız. Ardahan bu hafta maç hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, öncelikle her takıma başarılar. Ee, herkes iyi oynasın inşallah. Güzel bir maç olsun.
Biz de sana başarılar diliyoruz. Hayırlı takımın başına. Gel Emir Şah.